Türküz biz, şimşek gibi, alev gibi. Türküz biz, karınca gibi, arı gibi. Türküz biz, kartal gibi, kurt gibi. Türküz biz, Alparslan'ın, Atatürk'ün neferi.
Biz tufanı yarattık, uyku uyurken batı. Nuh dolmadan kişnedi ordularımızın atı. Sorsan şöyle diyecek, gök denilen şu çatı, Türk gücü bir yıldırım, Türk bilgisi bir deniz.
Delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan. Yüce dileğe doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz.
Başladı şanlı tarihimiz Metehan ile. Dünya medeniyet gördü daha o devirde. Nereden geldin sen kutlu kumandan? Nasıl savaştın öyle hiç yılmadan? Türk'ün adını kitaplara yazdırdın. Bu şanlı ordunun temelini attın.
Ben ki boy boy boylamış Oğuz Kağan, ben ki soy soy soylamış Metehan. Bilsin cihan ki ben bu cihanın nesindeyim, bir idealin muhabbetinin zirvesindeyim. Dünya denen mezelette dalsın her isteyen. Ben milletimin şeref taşan efsanesindeyim. Herkes bir özleyişle yaşar. Ben de öylece Altayların ve Tanrıdağ'ın çevresindeyim. Merdanelikle şöyle bakıp da bir dünyaya, kurulacak Türkiye'nin azim dolu hasretindeyim.
Sen yanma bu hasretle Metehan. Gelecek bir gün o beklediğin zaman. Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak, Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak.
Avrupa'ya yürüyen bir Hakan vardı önde. Arkasında bir ordu ki çelik yüreğiyle. Sen yürü Atilla bizim önümüzde. Sen başımızda oldukça bilek bükülmez. Sen başımızda oldukça korku sinmez.
Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Avrupa'yı fethetmenin zevkini ben tattım. Haliç'te battım ama Roma'dan çıktım. Çağ açtım, çağı kapattım. Ayak izlerimizi Avrupa'ya bıraktım. Şimdi neredesiniz ey benim güzel soyum? Durdunuz mu? Ne haldedir yurdum?
Sen yanma bu hasretle Atilla Han. Gelecek bir gün o beklediğin zaman. Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak, Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Ve girdi tarihimize Osman Gazi. Başlıyordu işte altı asırlık mazi.
Eğer ki üç kıtaya değmezse bu ayaklar, açılır gönlümde dinmez yaralar. Vasiyetimdir size ey benim güzel soyum. Cihana hükmedecektir kayı boyum. Yeter ki siz çalışkan olun, cesur olun. Sonra açık olur her daim yolun.
Kılıç Arslan öldü sanma, yaşıyor bizde. Atilla'nın ateşi var içimizde. Kanije'nin gazileri daha dipdiri, sınırdadır Plevne'nin 41 askeri. Edirne'de Şükrü Paşa bekliyor nöbet, Dumlupınar denen şeyi bilirsin elbet. Şehitlerden 50 milyon bekçisi olan, aşılmaz bir kayadır bu ebedi vatan.
Şehitler tepesi boş değil, biri var, bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli.
İşte o geliyor yıldırım gibi, tufan gibi. Yıldırım Beyazıt geliyor şimşek gibi.
Ben ki Haçlı'ya boyun eğmeyen yıldırım. Yiğit köylüler, öğrenin dersinizi. Kahraman göz kırpmadan düşmana saldırandır. Vazifeniz Kanije, Silistre, Plevne, Niğbolu, Kosova, Çaldıran'dır.
Genç Fatih'in ordusu yine tekbir alınca, söndürürüz batının mumunu. Haritadan sileriz Tuna'ya salınca, Macarını Sırpını, Bulgarını Rumunu.
Dağdan aşarak indi donanmayı Hümayun, kalyonları durgun suya yelkenli. Zincirli Haliç artık azatlı, geliyor işte ufukların sultanı. Geliyor işte Sultan Beyazıtlı.
Ben ki İstanbul Fatihi 2. Mehmet Han. Maksadım ne mülk idi ne para ne de şan. Tek bir müjdeye mazhar olmak istedim. Peygamberimize komşu olmak istedim. Şimdi dinleyin, sizedir vasiyetim. Cihanı bir Türk yurduna çevirin.
Yarın Yavuz dirilip bize buyruk verince, Kızılkum çöllerini yeni baştan aşarız. Kanlarımız sebildir, akıtarak hepsini, belirsiz mezarlarda anılmadan yaşarız.
Mercidabık'ta, Çaldıran'da, Otlukbeli'nde yürüdük hepimiz onun rehberliğinde. Ve getirdim kutsal emanetleri size, hep ziyaret edin, dua edin diye. Burada mısınız ey benim güzel soyum? Kurdunuz mu? Ne haldedir yurdum?
Sen yanma bu hasretle Selim Han, gelecek bir gün o beklediğin zaman. Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak. Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak.
İşte ben geldim ömrümle, canımla. Hayat kattım düzene kanunlarımla. İşte üç kıtaya değdi nihayet ayağımız. Vasiyetin yerine geldi padişahımız. Ben ki muhteşem Sultan Süleyman, ben ki bir hizmetkar, aciz bir insan.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse opak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a.
Siz rahat uyuyun ey benim güzel ecdadım. İşte karşınızda benim büyük önderim. Onunla coştu bu büyük Türk halkı, onunla buldu geleceği yarını. Halkına adadı bütün varını, yarınlar kuran Kemal Atatürk.
Benim naciz vücudum elbet toprak olacaktır. Ama Türk Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türkiye Cumhuriyeti'ni kollayıp korumaktır. İşte Cumhuriyet sizin, işte meclis sizin. Yeter ki kıymetini bilin. Bu vatan bizimdir böyle biline, Çanakkale'deki boğazı ile, kadını, yaşlısı, Mehmetçiği ile cihanda emsal var mı nerede? O zaman durma, hadi sen de söyle, ne mutlu Türk'üm diyene.